Merhaba gençler, bugün Plants vs Zombies çekeceğiz. Bildiğiniz üzere gençler, size bir duyuru yapayım. Yarın Minecraft'ta çiftlik yaptım. Bugün çektim. Çiftlik yaptım. Onu yarın paylaşıyorum. Bugün de Plants vs Zombies çekeceğiz. Yine her zamanki gibi. En son bildiğiniz üzere bayağı ilerlemiştik ama tabii gençler bu arada ben Night'ın 7'sini geçtim. Niye diye sorarsanız gençler, video aldım ama telefon otomatik kapandığı için tabii şey almadı, kayıt almadı. O yüzden Night'ın ana geçmemişiz. Tamam zaman gençler, Night'ın 7'sinden devam ediyorum. Yes. Video çekerken şunları aldım. Size de göstereyim. Ben abi şunu niye almıyorum ha? Şöyle gel, şuna gel. Bunu aldım. Bir şey daha aldım ama hatırlamıyorum ya. Vallahi. Ne alalım? Canavar mı alalım? Şunu alalım ya. Sıkıntı olmaz herhalde. Sıkıntı olmaz herhalde diyecektim de bu kadar mezar ne abi? 4, 8, 11 tane var oha. Söyleyeyim çok topal. Edgar Soleyim diyor gençler. Bunu ben çeviri Türkçesini yaptım. Çok topalmış. Çünkü full Soleyim duruyorum Edgar'da. Afan afan diye bir şey de var gençler. O da atkıma dokunmaymış. Onu da öğrendim. Yani gençler baya baya bir şeyler öğrendim. Hemen şu paramızı sonra kayıyoruz ayçiçeğimizi. Lan yanlış yere koydum. İyi ki zombi oradan gelmedi ha. Oradan gelseydi yapmıştım. Neyse. O zaman geçtik. Gençler ben şu camı kapatayım. Bir çok soğuk oldu. Bilemedim. Girdim tamam. Tamam kapattım. Çok soğuk gençler. Oy geldim. Hop. Tamam. Öldü bu arada. Abi niye bu kadar niye kısa abi ya? Dur bekleyin. Şöyle biraz açayım. Daha iyi görün diye açtım.
Oha lan. 90, 98 acı. 99 nerede düştüm lan? Şey 90. Neyse. Şimdi buraya koyuyorsun. Tekrar tekrar ver ver. Abi yanlışlıkla menüyü dokunacağım diye korkuyorum da. İnşallah gıcık oluyorum bu şey. Çek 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 çek. En sonunda böyle. Ya yine mi geldi? Sefer çok erken geldi ha. Hemen şunu alalım sana. Hadi ya. Sen de. Bir kere daha para verdi. Gençler belki gelirse ben bu adamı geri döndüreceğim. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. 5, 6, 7, 8. 8 vurunca şey lambareti biraz yavaş. Heh, şimdi yavaşladı. Yavaşladı. Dondum. Öldü. Tabii öldür. Adım öldüren değil. Adımı çok aklıma çok güzel geldi. Yeni koyabiliyorum ama her şey yeni başlıyor, çok güzel. Vallahi her şey gidiyor. Tıkır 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 tıkır. Hemen bunu da gözünün önünde gömüyoruz. Yiyecek mi? Yok. Arada 3000 olmuş benim para. Bayağı biriktireyim. 50.000 olsun. 50.000'i geçen bir param olsa var ya, çıldırırım zaten. Yine geldi. Sanki şurası kırık gibi ama. Tabii size o kırıklık görünmüyor. Sadece bana gözüküyor. Çünkü mobizen kayıt sadece oyunu kaydediyor. Başka bir şey kaydetmiyor. Yukarıdan geldi. Arası bir paracık vermezsin. Gençler bu buzluğu bunu kullanmayacağım. Zaten öldüm. Şunu kullan. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. <laughs> Yattı. 3440 diyemedim ha. Zaten gençler çok kolay da adlı videomdan görebiliyorsunuz. En son onda prenses falan çıkmıştım çünkü. Bunu gör. Oh.
Takır tukur takır tukur. Olabilir. Bir tane daha gömülüyor. Çık lan. Tamam, daha iki tane vuruş vardı. Bayrak. I'm sorry. Hop. Bir kere daha gömebilir miyiz bayrak gelmedi? Ha. Tabii ki de gömebiliriz. Son anda gömdü ha. Bakalım nereden gidiyor? Bence kapalı. Yok, gelmiyor. Tamam, güzel. Tamam, devam. Gözünün önüne koydum abi. Yeme, yeme. Yedi abi son anda ya. Abi bunu yemez. Bunu yiyemez. Yedi. Abi yine yedim. Oğlum senden intikamımı alacağım mı? Yat lan aşağı. İki kere yedirtmedi ya. Hadi. Hadi o da gitti. Tam bunu da gömmüştü. Yavaş ol bakalım. Kanka gitmeden önce şunu yiyorsun. Şöyle. Şöyle. Gitmeden önce. Allah. Gideceğim sana. Allah orada kavaklı zombi varken şey yediriyorum lan. Mezar görüyorum abi. Tamam hadi yeter ya. Tamam şunu kullanacağım şimdi. Abi 5 lira daha versen. 2 lira. Tamam. Tamam. Onu gitti. Tamam buna gerek yok. Bir şey yiyordu orada bir ama bir şey yedi. Tamam. Ne yediğini anladım ama. Çok ses geldi çünkü. Tamam oradan gelsin. Hop. Niye? Şimdi şuna çalışıyoruz abi zaten. Bayağı oğlum full tek para verdi ya valla. Başka bir şey vermedi ha. Gençler bu arada iki bölüm geçiyorum.
Hadi lan. Oğlum oradan da turuncu kafalı geldi. Çat. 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 O ölene kadar ya. Oha. Tamam evet. Oğlum bir şey yapamayacaksın. Bir şey yapamayacaksın diyor ama abi. Aha. Donma aşaması. Dededir. Öyle öyle. Öldüm. Vallahi arkasında bu da inatla ölüyor. Abi. Yine ona kaldık. Kanka çok döversin, çok döversin. Çok döversin. Kanka boş ver. Yiyecek ama öldü. Zor kurtardı ha. Vallahi sıyırdık. Öl ya sen de. Bam. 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 Çam. Hadi bakayım oraya gitti. Dön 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 dön. Aşağı tamam, mezarlar yok. <sighs> Rahatız, uyuyabiliriz. Gel abi. Sıkıntı yok. Herkes teker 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 çatladı. Zombi. Sonra şuraya geleceğim. Can gitmeyecek. O yüzden aldık. Tamam. Para. Oh. Uyuyabilirim. Tamam. O da orada ölecek. Patlayın abi. Boşuna zahmet etmesin. Tamam. Bu bölümü geçtik. Şimdi dansçının bölümüne gidiyoruz.
Çocukken biz de böyle izlerdik. Anne baba gözü yine lazım bence ama. Anne gözü onayı alabilenler içinden izleyeceklerini yine birlikte seçsek mesela.
Çocukken biz de böyle izlerdik. Anne baba gözü yine lazım bence ama. Anne gözü onayı alabilenler
Gördüğünüz zombimiz. Güç normal. Normal. Bu zor demek galiba. Long birazcık zor. Birazcık zor. Belki çok zor. Evet, bilinmiyor. Biraz. Tamam. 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 Hemen ırkları koyduk. Dot. Dot. Tut Night'ı da güzelce bitireceğiz abi bugün. Bugün değil de. Ne bileyim. Çektiğim bir gün. Bitiririz tatlış tatlış. Abi kaç olmuşsun? 79. Bak. Ay şimdi ortada kapanacak diye korkuyorum ha. Kapanmazsın değil mi? Değil mi? Hadi vur lan. Abi biz bu şeyleri dizene kadar, ay çiçeklerini dizene kadar bu zombili şeyi yarıya gelmiş oldu herhalde. Ay yine oldu. Yine gittik. Abi şimdi şu ikisi verecek. Gençler biliyorum artık. Night'ta sırayı biliyorum da Die'da hala sırayı bilmiyorum. Aslında aynı ya. Sadece şey gençler böyle ne bileyim. Sıkıntı Paul ya da Roof ya da Night ya da Die değil gençler. Sıkıntı Roof'ta var tabi. Roof çatı ya çatıda var da Fog'da da var gençler. Fog'da sis var biliyorsunuz. Ki çünkü ben Plants vs Zombies'e ikinci bölümleri Fog'un geçtiğim yerler var ya, onları çektim. Biliyorsunuz zaten Fog'da zaten sis oluyor. Beni yeni bulan arkadaşlarım o videoları izlerse izlenir yani. İzlerse Tamam. Yeter kapıştığımız. Sıkıntı Fog ve Roof abi. Roof'ta tek sıkıntı gençler bu ezen bir şey var. O. Başka hiçbir şey sıkıntı değil Roof'ta. Ama ezen sıkıntı. Şunu doğru. Tamam abi, <laughs> bu benim mezarları gömmek için 30 saat uğraşırız herhalde. Hemen. Tabii ki gençler bu şakaydı. 30 saat uğraşmayız. 30 saat uğraşırsak bölüm biter zaten. Tamam. Abi bu kadar şey nasıl yetiştireceğim ha? Allah. Sen belki oradan mı? 2, 5 tane var abi. Selam kanka. İşte gençler bu da dansçı. Tamam. Hadi. Hadi artık memleketimize gençler. <laughs> Size demiyorum, bu adamlar diyor. Onlar çok zor ya. Özellikle şeyiniz yoksa. Baksanıza yeniden bir şeyler çıkıyor. Neyse biz koymamıza bakalım. Öldün artık. Bak bak paralara bak. Sen de öl, sen de öl. Ya abi yeter. Gideceğim koyacağım şimdi ha. Sağ ol. Geçti. Bunları geçti bu. Tamam, dansçı da öldü artık. İlla koy diyorsun. İlla koy diyorsun ha. Vallahi ya. Çok hızlı yiyorlar ha. Abi bir tane kaldı. Vallahi. 17 dakika olmuş. Onu yeme. Onu yemeyeceğim. Sen bunu yapalım. Oğlum yaptığım kalmaz, yeme. Yapma oğlum. Abi zor yerde geldi. Vallahi ya. Şimdi ben bu mezarları gömdüm mü? Şunları nasıl koyacağım ya? Uf. Hadi ya biraz hızlı. Ver. Sen daha gitti. Mezarları gömemeyebiliriz. Çünkü çok hızlı geliyor bu zombi kafası. Abi az önce yine sıyırdık ha. 10 dakika eskisi. Hadi be. O da öldü. Az önceki parayı gördünüz mü? Gençler ya tüh. Mezarlara yetti de bu. Bunlara yetmedi. Neyse. Şu mezarda yok edelim bari, mezarlardan kurtulalım. Abi. Az önce sen beni çok sinir ettin. O yüzden sizi bir donduruyorum. Abi bir tane.
Gel lan. Şimdi ne yapacağım lan? Şuraya bak ya. Tamam. Şey gitti. Ha, kolu gitti. Yat aşağı. Yat lan aşağı. Yat oğlum. Bir dakika. Ha, video işindeyim. Öldü. Sonunda. Gençler aldık buraya da. Zar zor. Yani kolayca. Kolay da değil ama. Tamam. Neyse gençler, bugünlük bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atın. Bye bye.